Selamlar beyler bayanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle işleyeceğimiz konunun ismi SQL Inject. Bu bir eğitim videosu değildir. Bu bir açıkları öğrenme, kullanma ve korunma videosudur. Böyle söyleyeyim sizlere. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, SQL Inject günümüzde çok fazla kullanılan bir açıktır. Arkadaşlar, SQL Inject veri tabanına erişmek için kullandığımız bir açıktır. Bunu daha çok üye giriş panellerinde kullanırız. SQL Inject açığında arkadaşlar çoğu zaman, nasıl diyeyim, lamer tipler kullanılır. Yani kodlamaya veya hack'e yeni başlamış insanlar veya çocuklar diyeyim. Günümüzde de dolayısıyla çok fazla kullanılıyor bu açık. Üye giriş panellerinden database'e sızmamızı sağlıyor. Bu genellikle arkadaşlar kodlayanın, siteyi kodlayanın, PHP dosyasını yazanın dikkatsizliği ve kodundaki hatalardan dolayı ortaya çıkan bir açıktır. SQL'de en çok üye giriş panellerinde kullanıyorlar. Bu lamer dediğimiz tipler. Kullanımını arkadaşlar size göstereyim. Biraz kenara çekeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an burada ilk önce web sitemizi yazıyoruz ve en sonuna tek virgül veya çift virgül koyuyoruz. Üstten virgül. Şu an ekranda gördüğünüz gibi. Bu sayede arkadaşlar eğer hata alırsak, şu anda gördüğünüz gibi ekranda bir hata alacağız. Eğer bu hatayı alırsak geçmiş olsun, o sitenin her şeyi sizindir. Bütün üye giriş panelleri, yani şifreleri, kullanıcı isimleri, kullanıcı numarası varsa numaraları vesaire vesaire. Kendiniz de inceledikçe göreceksiniz. Peki bundan nasıl korunuruz? Bunu tabii ki soracak olacaksınız. Arkadaşlar yine kenara çekileyim. Şu anda gördüğünüz kodu kendinize göre kişiselleştireceksiniz. Ve bunun sonucunda şu anda altta verdiğim kodu da yazarak üye giriş panelinizi aktif edeceksiniz. Ve bitti. Hayırlı olsun. Siteniz artık daha güvenli. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bye bye amigos.